MK3 kumandayı panjur kumandasına tanıtma. Yine sıfırlama işlemi yapıyoruz. Bunu yaparken 1 ve 2. butona aynı anda basıyoruz. Işığımız yandı söndü. Biri bırakmıyoruz. İkinci butona 3 defa basıp bırakıyoruz. Şu anda tanımlama modunda. Her kumandada kafa kafaya almıyor. Bu kumandalarda sırt sırta getirmemiz gerekiyor. Buradan arkadaki kumandaya basılı tuttum. Öndekine basıyorum. Sabit yanıncaya kadar bekleyeceğim. Bekledim. Şimdi bir nolu tuş aktif. Artık bir nolu tuşu kendi hafızasına aldı. Şöyle bakarsak 2 numarada bir şey yok. İkinci tuşu da tanıtmak için aynı işlemi yapıyoruz. Şuradan 2'ye basılı tutuyoruz. 2'ye basılı tutarken buranın da ikisine basılı tutuyoruz. Işığın sabit yanmasını bekliyoruz. Evet. Biri tanıtmıştık. Şimdi ikinci butonu da ikinci kanala tanıttık. Bu şekilde istediğimiz gibi tanıtabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Teknik videolarım devam edecek.